Sayın seyirciler merhaba. Bugün Erdem Bircan ile birlikteyiz. Efendim önce sizi tanıyabilir miyiz?
E, merhaba, e, ben Erdem Bircan. E, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Bir çocuk babasıyım. E, Keşan, Edirne Keşan ikametliyim. Bunun yanında e, Memleket Partisi üyesiyim.
E, Memleket Partisi'nde parti meclisine seçildikten sonra sekreter yardımcılığı görevine getirildiniz. E, görevinizle ilgili neler söyleyeceksiniz?
E, biliyorsunuz kurultayımızı yaptık, daha yeni yaptık. Parti meclisine seçildim. Ön seçimle oldu. E, bunun dışında kurultay delegelerimizin teveccühüyle e, en çok O, en çok oyu alan on birinci kişiyim. E, beş yüz yetmiş bir oyla bu göreve layık görüldüm. Buna keza Genel Sekreterimiz Hakkı Akalın tarafından da danışmanlığı, yani yardımcılığı olarak da atanmış bulunmaktayım. Daha çok taze iki gün oldu yazı bilime ulaşalı. Görevimi layıkıyla yapmaya çalışacağım.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
E, parti ile ilgili çalışmalar hakkında neler söyleyeceksiniz?
E, partimizi çok hızlı, yaklaşık dört ay oldu e, kuralı. Kurultayımızı yeni yaptık. Şu anda elli üç ilde, hatta bugün de e, yanılmıyorsam elli dört ile çıktı. E, tamamıyla örgütlenmiş durumdayız. Zaten kırk bir il yeterliydi seçimlere girebilmemiz için. Biz bunu zaten fazlasıyla aştık. Hedefimiz seksen bir ilde örgütlenmek. E, genel seçimlere kadar da bunu başaracağız diye tahmin ediyorum. Çok hızlı çalışmalarımız var. Evet.
Çok teşekkür ederim Erdem Bey.
Rica ederim.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, partimiz e, çok daha yeni, e, tanıtım aşamasındayız aslında. E, yaklaşık en fazla bizim öngörümüz bir buçuk sene içerisinde seçimler olacak. E, buna hızlı bir şekilde hazırlanıyoruz. E, amacımız partimizi tanıtmak. Zaten Genel Başkanımız Muharrem İnce'yi tüm Türkiye tanıyor. E, onun izinden gideceğiz. E, vatana, millete hayırlı olsun.